eBay mi Walmart mı?
Yani eBay.
eBay mi Etsy mi?
Etsy.
Etsy mi Temu mu?
Yani Etsy.
Tamam. Etsy mi Target mı?
Etsy.
Etsy mi Ozon mu?
Etsy.
Etsy mi Amazon mu? Selam Muhammet, nasılsın? İlk sohbet videomuz uzun zaman sonra.
Yıllar sonra ilk son.
Yıllar değil mi? Yıl geçti ya.
Bir yıl geçmiştir. Sergen de burada.
Merhabalar herkese.
<laughs>
Hoş geldin. Ne haber Sergen?
Hoş bulduk. İyidir. Sizi sormalı.
Peki Sergen yüz bir, kısaca Sergen kimdir?
Sergen bizim ekip arkadaşımız. Çok da olmadı aslında, değil mi?
Evet, şu an iki ayım, iki ayım oldu.
İki aylık ekip arkadaşımız, taze taze.
Aynen. Konumuz ne? Gerçekten sadece Amazon'la yürünür mü yani? Bunu sormak istiyorum.
Sadece Amazon'la yürünür mü? Yürünmemeli bence. Yani yürünür mü? Yürünür ama bence yürünmemeli. Çünkü aslında Amerika'da ve Avrupa'da bir sürü platform var. Farklı platform var. Bunları private label yapıyorsan eğer bir yerden sonra, en azından ilk başta değil, her yere aynı gücü veremiyor olabilirsiniz en başta. Ama sonralarda Amazon'u artık yanına bir şeyler eklemek gerekecek. Akla ilk gelen şey aslında Shopify olabilir. Shopify kolay bu arada. Hani çok zor bir şey değil. Private Label'da ne kadar mantıklı Shopify bilmiyorum ama var olun yeter Shopify'da. Sonuç olarak Shopify aracılığıyla sosyal medya taraflarına da bakmanız gerekiyor ki sosyal medya artık bu işin vazgeçilmezlerinden biri olmalı bence. Peki o ne kadar yapabiliyoruz sosyal medyayı? Asıl soru bu. Sosyal medyada içerik üretmek, sosyal medya hesaplarını büyütmek bir marka, bir ürün gamında hatta çok çok zor. Gerçekten zor değil mi?
İlk önce çoğu insanın atladığı branding gerekiyor. Sonra konumlandırman gerekiyor. Senin piyasana trend olan içerikleri bulman lazım. Influencer bulman lazım. O influencer'a para yatıracaksın bir kere.
Bayağı da maliyetli.
Başka yolu yok yani.
Yani zor bir de yani her gün içerik.
Tabii. Tabii tabii. Yani
Kolay bir şey değil. Belki biraz daha büyüdükten sonra gücünüz varsa başlangıçta direkt yani Amazon'a da faydası var. Çünkü sosyal medyadan çektiğin trafiği Shopify'a çekmek zorunda değilsin. Amazon'a da çekebilirsin. Sosyal medyadan Amazon'a trafik çekerseniz ve bunları viral bir hale getirirseniz zaten baya baya öndesiniz. Yani topsınız Amazon'da onu. Amazon üzerinden bahsediyoruz şu anda ama sosyal medya entegreli Amazon'dan bahsediyoruz ve burada cidden trafiği iyi yakalarsanız sosyal medya tarafında ve viral olursa en iyi satıcı olursunuz zaten.
TikTok'ta bazı trend ürünler oluyor. Videoları çok popüler oluyor. Atıyorum onlar bir sürü influencerlar tarafından halihazırda promote ediliyor internette. Sen de aynı yakın bir video çekip Instagram'da ya da TikTok'ta onu reklama versen aslında bu marka bizmişiz gibi. Böyle bir şey mümkün mü? O trendi kullanmak, sosyal medya trendini kullanmak.
Yani onlar kadar şey alamazsın, izlenme alamazsın, haliyle onlar kadar trafiği yakalayamıyor olursun orada. Yine de o faydası olur bence. Ama gerek yok, hani doğru düzgün yapmak daha mantıklı.
Adam gibi yap.
<laughs> Yani Kendi markanın adı altında.
<laughs> Aynen.
Çünkü şöyle bir şey de görüyoruz. Mesela şimdi ürün çıkıyor, piyasası oluşuyor ama ürünün sosyal medya kaynaklı bir piyasası varsa o marka, yani sosyal medyada popüler olan marka Amazon'da görüyoruz aratılan keywordle aynı hacme sahip oluyor. Yani markanın aratılması bilindik bir marka değil, normal standart basit bir marka. yüz bin aratılma diyelim. Normal keyword de yüz. Yani markadan, yani normal geniş keyword'den marka daha fazla. Nescafe örneği gibi, kahve Nescafe gibi. Ürünün viral eğer senin markanla oluyorsa, ki bu zor bir şey, kolay değil o kadar da, çok güçlü oluyorsun zaten. Peki sadece sosyal medya yok. Amerika'da Walmart var bir kere. Walmart için Sergen'e bir bağlanalım. Gereklilikler neler Sergen Walmart için? Ne, ne olması gerekiyor Walmart açabilmek için?
Walmart için Amerika'da öncelikle bir şirketiniz olması gerekiyor. E-ticaret bir geçmişiniz olmasını istiyor. Bu bir yıl süreyle.
Direkt giremiyorsun yani.
Direkt giremezsin. Zaten bunu arayıp size mail yoluyla veya arama yoluyla bunun bilgisini soruyorlar. Daha önceden satış yaptınız mı? Tecrübeniz var mı? Bazen ilk durumlarda satış raporlaması vesaire istiyorlar. Bunları sunmanız gerekiyor.
Satış yaptığın kanalda yani aslında bir yıllık satış yapma geçmişi istiyor. Yani bir yıldır sen Amerika'da satış yapıyor ol diyor ve bunu inceliyor.
Evet,
Hani nerede satış yapıyorsan artık Amazon'da satış yapıyorsan ürün listene bakıyor.
evet. Evet, bunu göstermeniz gerekiyor.
Evet.
Satış yap, satış yapmış olduğunuzu, yani faal bir şekilde bu işte tecrübeniz olduğunu, satış yaptığınızı ve bu satışlarınızı da göstermenizi istiyor.
Hı. Ya zaten her üründe Walmart'a uygun olmuyor bu arada. Yani içinde girip biraz dolaşmak lazım. Ama başlangıçta Walmart şıkkı elenmiş oluyor bir yıllık satış geçmişi istediğinden ötürü.
Evet, evet.
Ama bir yıl sonra bence mutlaka yapılmalı. Çünkü kaybedeceğin çok bir şey yok yani. Öyle.
Yani tabii ki yani neden olmasın yani Warren Buffett'ın dediği gibi yani gelirinizi bir yere bağlamak olmaz. Tabii ki Amazon'da bir yere bağlamıyorsunuz. Farklı ürünlere de girebilirsiniz ama market olarak da neden farklı market olmasın?
Kesinlikle.
Her yerde olma- olmalı bence yani.
Aynen. eBay, eBay hakkında ne düşünüyorsunuz? eBay'de Walmart'tan aslında bir tık e-ticaret bazında en azından.
E, eBay format olarak içeriği biraz daha fazla bir platform.
Ebay.
Çünkü içinde e, açık arttırma bölümü, açık arttırma satma, bidle satma formatı var. Pre-order dedikleri daha önceden sipariş verme, ikinci el kullanılmış ürün satma şeyi var. Çok fazla seçeneği var. Yani.
Ebay.
Dolayısıyla yani içerik şey yapmak biraz daha karmaşık olabilir eBay.
Bu eBay zaten gitti gidiyor almıştı ve gitti gidiyor'un Amerika'daki atası gibi bir şeydi değil mi zaten?
Aynen.
Evet.
Aynen, o mezat mantığı filan.
Saçma bir gitti gidiyor be saçma bir gitti gidiyor benzerliği var gerçekten.
Evet.
Enteresan.
Oradan almışlar muhtemelen onlar da.
Ha, tamam.
Yani eBay mezat mantığı aslında güzel.
Yani iyi.
Yani e-ticarette gerçekten inovatif bir şeydi. Tabii yine geleneksel ticarete de döndüler yine.
Ya benim burada anlatmaya çalıştığım şey aslında şey değil. Hani eBay iyi midir, kötü müdür? Değil. Sonuç olarak Amerika'da hatırı sayılır bir platform ve bir marka kuruyorsan olsun yani.
Tık alıyor.
eBay'de de olsun, Walmart'ta da olsun, Shopify'da da olsun. Main ana platformun Amazon olabilir ama markanı bence her yerde gösterme. Ne kadar fazla maruz bırakırsan insanları o kadar çok markalaşırsın zaten.
Şahsen ben de Bir markam var ise bunu her yerde göstermek isterim.
Tabii. Mesela atıyorum sosyal medyada biri ürününü gördü. Reklamdan gördü, bir yerden gördü, almadı diyelim. Ama bir yerde aklında kaldı. Amazon'a girdi, o gün başka bir gün ona ihtiyacı oldu. Girdi arattı. Senin markanı orada gördüyse, almadıysa ve oradan bir şekilde hatırlıyorsa Amazon'a girdiğinde satın alma kararını marka üzerinde daha rahat verecek. Çünkü önceden görmüş, bir algı oluşmuş. Sana daha bir güven duyuyor olacaktır. Değil mi?
Aynen. Bir de adam mesela atıyorum benim çok yaptığım bir şey. eBay'de bir ürün alacak, sepetine hani birkaç ürün daha eklemek istiyor. Aklına sen geldin, yazdı seni, bulamadı orada. eBay'de yoksun çünkü. Adam almaktan vazgeçti, bir kişiyi kaybettin.
Hı. Kesinlikle bak o da çok mantıklı. Başka ne var? eBay, Shopify, Walmart.
Etsy var.
Etsy var. Çoğu Amazon ürünü uygun değil.
Handcraft.
Artcraft.
Temu var.
Temu var, çok bahsediliyor bu aralar.
En çok tık alan beşinci siteymiş e-ticarette Amerika'da.
Ondan sonra bir popüler oldu <laughs> Temu, yani bu tıkları nereden aldı?
<laughs> Galiba.
<laughs> Ee, Temu bakacağız ona. Biz de zaten
Temu'nun algoritmasında benim duyduğum şöyle bir şey var. Bir ürünü mesela yirmi dolardan aldığınızda ve ürünü iade etmek istediğinizde o iade sürecinde ürünün fiyatı yirmi üç dolara veya yirmi beş dolara çıktığı zaman iadeniz o anki fiyat üzerinden iade yapılıyormuş. Böyle bir şey duymuştum.
müşteri için değil, satıcı için kötü.
Müşteri memnuniyeti için.
Ya satıcı için kötü bir şey bu soygun. Amazon'da da şöyle bir hikaye vardı bir ara. Ben ilk e, satışa başladığım dönemler şaşırmıştım. İlk sattığım ürünü yanlış hatırlamıyorsam o dönemlerde satarken on dokuz ya da yirmi bir dolar civarındaydı. Bir çıkartıp bir düşürüyordum onu. on yedi on sekize de düşürüyordum. yirmi bire de yükseltiyordum. on dokuz varsayalım. on dokuz dolardan sattığım ürünü müşteri iadesi geliyor ve müşteriye elli dolar iade yapıyor Amazon. Ve bunu benden kesti. Ya dedim ki hop ne oluyoruz tabii ki haliyle. Ee, bana dönüp şey dedi, müşteri memnuniyeti <laughs> kardeşim. Ya müşteri biraz hani şey yapınca böyle alın size biraz daha iyi.
Yani müşteri memnuni- memnuniyeti şirketler için önemli. Yani bir platformun yani müşteri çekmesinin en iyi yolu bence müşteri memnuniyeti. Yani müş- müşteri ne kadar memnun olursa o kadar geri dön geri dönüş alır yani.
Amazon'u Amazon yapan şey zaten.
Yani müşteri memnuniyeti yani iadesi.
Aynen öyle.
Şöyle bir şey de var. İnsanların takıntılı olduğu platformlar da var. Mesela ben kendimden örnek verecek olursam ben e-ticareti bildiğim için Amazon'daki fiyat şeylerini bildiğim için yani bunların insanların satıcıların Çin'den daha ucuza alıp üstüne fiyat koyup sattığını bildiğim için ben mesela eBay'i tercih ediyordum yurt dışına yaşarken.
Hı.
Çünkü orada da direkt Çin'den geliyor. Bazı satıcılar direkt Çin'den satıyor ve daha ucuza mal edebiliyorsun. Veyahut yani insanların tercih ettiği mark marketler oluyor. Bu yüzden her markette olunmalı bence yani.
Kesinlikle doğru. Aynen. Ben de Amazon'a takıntılıyım yani.
Yani sen bile Amazon'da bir şey alırken mesela eminim şeye bakıyorsundur. Fiyat geçmişine, Önceden ne kadara satıyordu, şimdi ne kadara satıyor?
Tabii canım.
Onu yakalamaya çalışıyorsun mesela.
Yani yorumlardan önce bir yasarına bakıyorum. <laughs> Alacağım. E Cem, Temu'yu mu araştırıyorsun orada?
Vallahi hem Temu'yu araştırıyorum, bir de iki bin yirmi dört yılında gerçekten de en çok ziyaret edilen e-ticaret siteleri de ilk beşte Temu var mı diye baktım. Gerçekten de varmış.
Tamam.
beşinci Temu Target'ı geçmiş. Yani Target da çok büyük bir marka.
Target'ten bahsetmeyi unut. Ama hiçbir fikrim yok Target hakkında. Var.
Ben ilk defa duyuyorum.
O sanki Walmart gibi daha geleneksel.
Rusya'da Ozon.
O zaman heh, ona nasıl?
Yani. Neden olmasın Rusya yani.
Neden olmasın?
Kısır bir piyasa, bomboş. Boş.
Ya Avrupa Birliği zaten gönderim yapmıyor. Amerika yapmıyor keza. Yani şu an boş.
Çok mantıklı ya Rusya. Yani Amerika'da bir private label yapıyorsan ikinci durağın Rusya Ozon olabilir aslında yani.
Şu an gayet mantıklı. Biliyorsun benim Japonya Amazon takıntım var. Ona rağmen şu an Japonya <laughs> demiyorum.
Bir de bu konuştuğumuz şeyler çok zor değil bu arada. Hani birinci siparişini verdin. Ürünün başarılı oldu diyelim. Bin tane almıştın. Başarıya ulaştı. İkinci siparişinde e, ana pazar yerinden biraz daha yanına bir tane ekleyebilirsin mesela. Ne eklersin? Rusya Ozon çok zor değil. yüz tane ürün göndereceksin Rusya'da bir ara depo bulup. Belki de Ozon'un deposu var diye de biliyorum bu arada. Teyide muhtaç bir bilgi.
Olması lazım.
Altta geçeriz. E, vardır çok yüksek ihtimal.
Bu arada o platformların Türkiye'de Türkçe bilen temsilcileri de var. Hani danışabilmek için.
Evet evet bizim bir arkadaş bir ara konuşmuştu. Daha Türkiye temsilciliğini almaya çalışmıştı.
Hmm.
Ee, ama ne oldu bilmiyorum en son.
Türkiye'de de bu arada çok fazla bizim sokakta mesela Ozon Global üstünde giydirmesi olan bir kargo aracı var garip bir şekilde. Türkiye'de satış yok halbuki. Ozon demek ki Türkiye'de satıcıları da gerçekten olan bir platform şu an.
Ozon da ismi çok kolpa değil mi Amazon Ozon?
Amazon. Aa evet. Oha.
Oradan gelmiyordur herhalde ya.
Ama şey oturuyor yani. Amazon.
Olabilir. Ama bahsettiğimiz marketler galiba biraz daha global marketler. Amazon olsun, Etsy, Shopify.
Kesin.
Bunların hepsi global çalışan. Mesela Avrupa ülkelerinde kendi lokal marketleri de var. Mesela İngiltere'de Argos diye bir market var. Yurt, yurt dışına kesinlikle satışları yok.
Hı hı.
Sadece yurt içi satıyorlar mesela.
Tamam.
Mesela bunun orada mesela İngiltere'de daha önce baktığımda Amazon satışlarının biraz düş- piyasanın biraz daha düşük olduğunu görmüştüm. Bunun sebebini şuna bağlıyorum. Çünkü Amazon'da Prime'ı var ama her bölgeye şey hız Prime şeyi sağlayamıyorlar. Bir sonraki gün kargo sağlayamıyorlar. Argos dediğimiz markette sabah dokuzda aldığınız bir şeyi akşam saat ikide elinize ulaştırıyorlar.
Hı.
Yani aşırı hızlılar bu konuda. Amazon'dan daha hızlılar mesela. Tabii ki de her şey yok orada ama hani hız konusunda mesela insanlar Argos'u tercih edebiliyor. Ee, Amazon'da yani şöyle söyleyeyim. Amazon'da bir ürün varsa ve bu ürün Argos'ta da varsa insanlar Argos'u tercih ediyorlar.
Hı.
Çünkü daha hızlı geldiği için.
Ya böyle platformların en büyük sorunu bilmiyorum ya. İlk defa duyuyorum senin söylediğin marketi mesela ama en büyük sorunu analiz edilememesi. Hani girip burada benimle aynı ürünü satan rakipler var mı?
Evet.
Bunlar kaç tane satıyor? Ee, bu, buraya zaman harcamaya değer mi? Buna karar veremiyor insanlar. Ee, öyle problemler doğuyor haliyle.
Yani ben Argos'u şöyle durumda tercih ederim. Marka olduğumda, ürünüm tanındığında veya viral olduğu durumda İsim yaptıktan sonra
Argos sana geliyor zaten eğer çok büyüdüyse markan. Gel diyor biz de hatta belki senden alıp satıyor yani. Tabii tabii bunların hepsi zaten hani main'in senin Amazon belki. Hepsi yanında yapılacak şeyler bahsettiğimiz. Walmart'ta öyle mesela Walmart'ta sen girip de Amazon'la yaptığım satışı yapacağım diyemezsin, yapamazsın da haliyle. O sana on satış getirsin günde, okeydir yani. Bu platformların hepsini topladığında biri beş, biri on, biri yedi, biri sekiz getirdiğinde ciddi bir rakam yapıyor zaten. Yani topladığında belki bilmiyorum Amazon'daki satışın ne kadar ama Amazon'daki satışın veya onun yarısı kadar olabiliyor. Sadece seni çok yormaması gerekiyor. Orada işte daha bir ekip işidir belki, ekip kurarsın sonrasında. Aslında bu konuştuğumuz çoğu şey devamlılığı olan, hani artık bir marka kurmuşsun, bir ürün, iki ürün listelemişsin ve bir yıl geçmiş aradan başka bir şeyler yapmak istiyorsun. Buralara kayman gerekiyor bence. Yani marka olma yolunda çok önemli. Var mı ekleme?
ya mesela Walmart'ta satışa tabii ki de satış bizim öncelikle odaklanmamız gereken şey ama hani Walmart'ta olmak bile yani o markanın orada olması bile hani bir reklam sonuçta, hani bir ürününüz orada gördüğünüz zaman "Aa, bu adam Amazon'da görüyor, Walmart'ta görüyor, Etsy'de görüyor ve bu insanlarda bir şey oluşturabilir yani demek ki bu kaliteli ki bu adam her yerde satıyor yani.
Doğru. Aynen öyle.
Bunun bir de reklam tarafına düşünmek lazım bence.
Aynen öyle.
O yüzden her yerde bulunmanın markalaşma yönünde de bence bir etkisi olabilir.
Aşırı fazla. Zaten asıl kilit nokta o satışı yapmak, Walmart'tan bir beklentimiz olması değil. Tamamen markalaşma yolundaki büyük adımlardan biri. Bir de zaten her zaman söylüyorum ben. Amazon bir basamak olarak görün. Asıl yaptığımız iş marka yaratmak. Marka yaratma, markanı büyütmek için ne gerekiyorsa yapmalısın. Bu platformlarda işine yarayacak platformlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Varsa güzel bir sohbet oldu.
Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Tamam abi, o zaman bu mu bu mu diye soruyorum. eBay mi Walmart mı?
Yani eBay.
eBay mi Etsy mi?
Etsy.
Etsy mi Temu mu?
Yani Etsy.
Tamam. Etsy mi Target mı?
Etsy.
Etsy mi Ozon mu?
Etsy.
Etsy mi Amazon mu?
Amazon.
Helal olsun be.
Evet, e, Amazon dövmenizi de gösterir misiniz Muhammet Bey?
<laughs>
<laughs>
Çin'de mesela üretim yaptıran e, kursiyerlerin vardır.
Hep.
Şu an bu aynen hepsini. <laughs>
yüzde doksan dokuz. Evet.
Aynen. Onlardan mesela e, Türkiye'ye getirtmek istediklerinde şu an onunla ilgili ithalat kuralı değişti ya.
Hmm.
Duymuşsundur.
Evet, e, otuz doları aştıktan sonra mı?
Ya o fanteziye girmek isteyen bazı kursiyerlerimiz oluyordu açıkçası ya.
yüzde altmışı.
Biz bunu niye Türkiye'de de yapmıyoruz? Ya az önce konuştuğumuz mantık aslında. Çok da garip bir mantık da değil. Hani Amazon'da varsan Walmart'ta da var, eBay'de var, ol, işte Etsy'de var ol falan filan. E Türkiye'de de olalım o zaman. Hani mantıklı geliyor insanlara. Ama çok fazla değişken var bence Türkiye'de biraz.
Amazon Türkiye nasıl gidiyor?
Mesela bu kral gibi.
Aynen, yani Amazon Türkiye şu anda gidiyor. İyi. Fena değil bence.
Girilebilir mi mesela? Türkiye'de üretip Türkiye Amazon'da satılabilir miyiz?
Tabii ki de, niye olmasın? İşte Türkiye'de ne üretip ne satıyorsun? Yani şimdi sen hiç bilmediğin bir şeye gidip de üreteceğim ben, satacağım ben dersen saçma sapan bir şey yaparsın muhtemelen. Ama üreticiysen zaten Türkiye'de her yerde olmak zorundasın. E-ticaret yapmak zorundasın. Trendyol mu? Trendyol'a gireceksin. Yalan mı? Saçma değil mi girmemek zaten?
Yani şöyle bir şey de vardı. Her yerde olman şöyle gerek. Mesela Akakçe miydi?
Ha.
Bir ürünün bütün sitelerdeki fiyatını göstereyim mesela.
İyi.
O bile bir şey yani.
Yani o bile
Sana bedavaya reklam. Eğer ama en ucuz sen Amazon'da satıyorsan mesela senin ürününü
Ha, o zaman ben bekliyorsun.
kapanışa geçiyoruz. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Ben Muhammet Usta, Sergen ve Cem'e çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
E-girişimci, geleceğe inan. E-ticarette lider farkımız her an.